Selamlar arkadaşlar. Ben MertoSparrow. Başında bir yerde kaptan olacaktı ama neyse. Bu videoda sizlerin karşısına uzun zaman önce çektiğim bir video serisinin devamı olan Steam'deki ücretsiz oyunlar serisinin 3. bölümüyle çıkıyorum. Bu tarz videoların sürekli gelmesini istiyorsanız kanalı desteklemek için abone olup videoları beğenmeniz ve yorumlarda aktif olmanız benim için önemli. Daha fazla uzatmayayım, videoya geçelim. 10 numara Risk Global Domination. Kimisinin saldırıyorsun, savunuyorsun dediği, kimisinin ise oynadığım için para ödemeleri lazım deyip üzgün emojisi attığı bir oyun ile karşınızdayım. Kimi bu oyunu Dota, LoL gibi oyunların kanser edici ve elem verici hissiyatından sonra huzur bulmak için oynamış. Kimi ise arkadaşını kaybetmek için oynamış. Risk çoğunuzun yayıncılar tarafından gördüğü, bir kısmınızınsa hala bilmeyip yeni öğrendiği, biraz şans, biraz strateji barındıran garip fakat eğlenceli bir ücretsiz oyundur. Steam'den ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. İster tekli, ister çok oyunculu oynayabiliyorsunuz ve Türkçe dil desteği de mevcut. Sistem gereksinimleri ise gayet düşük. Oynayıp oynamamak size kalmış. Sıradaki oyuna geçebiliriz. 9 numara Mucuk, Muk, Mak gibi bir şey herhalde. Bu oyunumuz çok enteresan ve oyuncular tarafından çok övülen, çok fazla oynanıp bilinmeyen bir oyun. Kiminin Steam yorumlarına destanlar yazıp övdüğü, kiminin ahlaksızca kelime şakası yapıp eğlendiği, kiminin ise eğlenceli fakat öldüğünüzde veriler kaydedilmiyor diye yakındığı bir oyun. Nefessiz kaldım. Genel olarak çok olumlu yorumlar bulunsa da Türkçe dil desteği bulunmayan bu oyun yine de bize yan çarım pazardan, Allah korusun nazardan atasözünü hatırlatıyor. Sıradaki oyuna geçelim. 8 numara Bilardo 2D Polins ya da 2D, yani nasıl derseniz. Ve serimizin ikinci bölümünde olduğu gibi bu bölümde de bu tarz mini oyunlara yer verdim ve vermek istedim. Geçen videoda güzel geri dönütler aldığımdan dolayı böyle yapmak istedim. Bu oyunumuzda klasik bilardo oyunu ister oyunculara karşı ister farklı zorluk seviyelerinde bilgisayara karşı oynayabiliyorsunuz. Zaten bilgisayarın içinde büyüyüp bu oyunu duymayan bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Kiminin bu kadar kötü oyun olabilir mi diye yakındığı, kiminin hayatta tek derdi buymuşçasına kısa ve öz bir şekilde vaat edercesine cetvel kullanın dediği, kiminin ise vakit kaybı hastalığına yakalanmaktan korkan bir fani gibi sadece güzel yazdığı bu oyun genel olarak olumlu eleştiri almış.
ve başarılı bir oyun diyebiliriz. Ayrıca Türkçe dil desteğimiz bulunuyor. Geçtik 7 numara Broforce. Evet, ne dedik? Yan çarımız <clears throat> Tamam demeyeceğim. Serimizin bir bölümünde Fall Guys benzeri bir oyun paylaşmadan duramıyoruz. Bugün de çok şükür Fall Guys çakması bir oyun paylaştık. Bugün de bedavadan Fall Guys reklamı yaptım desem çok da şey olmaz herhalde. Kiminin üşengeçlikte zirve yapıp sadece S harfi yazmakla yetindiği, bu her anlama çekilebilir, artık neyi kastettiğini bilmiyoruz. Kiminin bu oyun eğlenmek için çok basit smiley diye muazzam ponçik yorumlar yaptığı, kiminin ise leş oyun indirmeyin 600 MB'a yazık diye indirenleri pişman ettiği bir oyun. Ama siz yine de indirip deneyin. Sonuçta kaptanınız öneriyor. Ne kadar kötü olabilir ki? Geçtik. 6 numara The Drace Network. Tam olarak okuyamamış olabilirim ama. Evet, yine ve yine mini bir oyun ile karşınızdayım. Atari oyunlarının arasından fırlayıp günümüze uzanan ve oyuncu kitlesi tarafından sevilen bir mini oyun tanıtmaktan mutluluk duymaktayım. Oyun içerisinde Spider-Man misali oradan oraya atlayıp zıplayabiliyorsunuz. Oyunun grafiklerinden de anlayacağınız üzere sistem gereksinimlerinin bahsine hiç ve hiç gerek yok. Bu ponçik oyunumuzun tam olarak amacını anlayamasak da kiminin sizinle oynayacak biri olursa fazla sarıyor dediği, kiminin ise sarmıyor diyerek geçiştirdiği veya ip falan atıyorsun işte iyi gibi <laughs> kısa bir cümleyle oyunu tam anlatacakken cümlenin yarısında vazgeçip yorumu göndere tıkladığı bir oyuncu topluluğu bulunmakta. Yaklaşık 7000 kişinin yorum yaptığı bu oyun çoğunluk tarafından beğenilip olumlu yorum almış. İndirip denemenizi tavsiye ederim. Sıradaki oyuna geçelim. 5 numara The Darkest Tales Into the Nightmare. Telaffuz için kusura bakmayın. Oyunumuz yine ama yine ponçik grafikli, güzel bir hikayesi olan etkileyici bir fragmanı ile dikkatimizi çeken bir iş ortaya koymuş. Bu masalsı fragmanımsı görüntüleriyle dikkatimizi çeken bu oyun bence gayet güzel görünüyor. Ve bu paylaştığım Into the Nightmare ücretsiz demo versiyonu. Oyunun full sürümü bu yıl çıkış yapacakmış fakat tam tarih bilinmiyor. Demosunu oynayan kullanıcılar çoğunlukla olumlu yorumlamışlar. Ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Geçelim. 4 numara Super Bomberman R Online. Bu video mini oyunlar silsilesi oldu. Fakat hepimizin iyi sistemi olmadığını düşündüğümden ve geniş bir kitleye hitap etmek istediğimden dolayı bu tarz ponçik grafikli mini oyunlara ağırlık verdim. Bomberman'i bilmeyen yoktur. Yıllarca sağda solda internet sitelerinde oynadığımız bir oyun. Fakat bir sürü çeşidi çıktı ve Steam'de ücretli versiyonları da mevcut. Araştırıp bulabilirsiniz. Benim sizinle paylaştığım sürüm ücretsiz ve aşağıya hepsinin linkini bıraktım. Oyunumuza yaklaşık 3000 tane yorum gelmiş ve durum karışık görünüyor. Yarısı tavsiye etmiş, diğer yarısı etmemiş. Genel olarak herkes premium paket almayınca bir işe yaramadığından, arkadaşlarla aynı odaya girip oynayamadığından bahsetmiş. Fakat olumlu yorumlayan arkadaşlar da güzel, nostalji yaşadıklarını ve keyif aldıklarını aktarmışlar. Oynayıp oynamamak size kalmış. Bana sorarsanız denemelisiniz. Sıradaki oyuna geçelim. 3 numara Contraband Police Prolog. Ne? Prolog. Bunca mini oyundan sonra has gamerlıktan el ayağı titremekte olan kekelere gelsin bu oyun. Oyunumuz ücretsiz olmasına rağmen güzel grafiklere sahip olan bir polis memurunun işlerini yaptığınız, çeşitli entrikaların olduğu ve sizin çözüp suçluları yakaladığınız tabiri caizse arka sokaklarımsı bir oyun. Böyle dedim diye şimdi linç yemeyelim Hüsnü Çoban Fan Kulübü'nden de <clears throat> neyse. Son güncellemelerle Türkçe dil desteği de sağlanan oyunumuza gelen yorumlar genellikle Türkçe dil desteği bulunsa çok iyi olurmuş falan filan. Evet, yapımcı da demiş ki dil desteği dediniz dediniz bak inanmadınız, ne oldu şimdi? Kısacası oyun içerisinde görevler yaparak ilerlediğiniz fakat hayat gibi öldüğünüzde bunca mücadele boşa gitti, kefenin cebi yok dedirten bir oyun. Ücretsiz indirip deneyebilirsiniz. Geçtik. 2 numara Crossout. Farklı türde oyunlar paylaşmaya devam ediyoruz. Bu oyunumuzda da bildiğiniz arabaların savaşı olmuş. Arabanızı istediğiniz gibi düzenlediğiniz ve savaştığınız, oyuncuların kesinlikle pay to win değil dediği, yaklaşık 50.000 yorum alan ve bunların çoğu olumlu olan bu oyunumuz birçok kişiye hitap ediyor. Grafikler çok üst düzey değil fakat böyle bir oyun için gayet yeterli olmuş. Eleştiri ve olumsuz yorum olarak da Türkçe dil desteği olmaması yazılmış. Geçelim. Ve 1 numara Rakion Chaos Force. Daha önce olduğu gibi yine sizlere eskiden benim de uzun süre oynamış olduğum bir oyunu tanıtacağım. Oyunumuz ninja, savaşçı, okçu, büyücü, blacksmith ve suikastçı gibi 6 farklı karakter oluşturup oynayabildiğiniz eski bir savaş oyunu. Oyun şu anda Steam'de ölü topraklarda yerini aldı ve uzun süredir de ölüydü. Steam'e getirerek yeniden doğmasını istediler fakat istenilen ivmeyi kazanamadı. Benim gibi eski kitlesi oyunu şahlandırmaya çalışsa da yeterli olmadı. Her oyunda olduğu gibi Rakion'da da arkadaş çevrenizde oynayıp fazlasıyla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Eleştirilecek birçok noktası bulunuyor. Pay to win olması, grafiklerinin artık yeni düzenin çok gerisinde kalması, çözünürlük sorunları, ping, lag gibi problemlerin olması gibi gibi vesaire. Daha birçok şey sayılabilir fakat yine de çocukluğumu internet kafelerde bu oyunu oynayarak geçirdiğim için pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda. Ve sizlere bu oyunu tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Ücretsiz indirip oynayabilirsiniz. Son olarak sizlere bir program tanıtmak istiyorum. Blender.
Bu programı daha önce duymuş olabilirsiniz. İster Steam'den isterseniz kendi web sitesinden ücretsiz bir şekilde indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Son yıllarda 3D içerik üretimi dünyasında oldukça popüler bir program. Benim de ilgimi çekti ve öğrenmek için uğraştığımı ve kafaya koyduğumu söylemeliyim. İçerik üretmeye, geliştirmeye, yayımlamaya meraklı biri olarak bir animasyon ekibi kurma hayalim var ve bu ekiple yazıp çizdiğim hikayeleri gerek kısa film, gerek normal animasyon filmi olarak, gerekse dizi olarak YouTube'da veya farklı platformlarda yayımlama gibi bir sürü fikirlerim, hedeflerim ve hayallerim var. Siz de benimle birlikte bu hayallere ortak olup benimle birlikte bu programı öğrenme ve hayal yolculuğuna çıkmak isterseniz Discord sunucumuza katılıp benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna gelmeden vallahi ne yalan söyleyeyim, bu sefer oyunları çok fazla deneyemedim. Etraftan araştırıp bir fikir sahibi olmaya çalıştım. O yüzden düzgün bir şekilde bir eleştiri yapamayacağım. Fakat oyun dünyasının içerisindeyseniz mutlaka bu tarz listeler görmüşsünüzdür ve sevip sevmeyeceğinizi, oynamak isteyip istemeyeceğinizi kendiniz çok daha iyi bilirsiniz. Benim amacım elimden geldiği kadarıyla olumlu yorumlarla dolu olan, grafikleri acemi durmayan, kaliteli olduğunu düşündüğüm ve tabii ki ücretsiz olan oyunları derlemek. Tabii ayrıca farklı türde büyükten küçüğe herkese hitap edebilecek, gerek ponçik gerekse geniş kitleye hitap edebilecek oyunları seçmeye çalışıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Esenlikler dilerim. Hoşça kalın. İmza Kaptan MertoSparrow.